Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Dersimize İmam-ı Nevevi'nin Riyazu Salihin, Salihlerin Bahçesi kitabından devam ederken muhterem kardeşlerim, hepimizin meşhur bildiği İbrahim Aleyhisselam'la İsmail Aleyhisselam'ın kimimize göre onun kıssası, kimimize göre Zemzem kuyusunun bulunmasının kıssası, kimisine göre hacda yapacağımız sailerin, onların kıssası. Artık ne alırsanız, hangisini tercih ederseniz yani. İbn Abbas'tan şöyle rivayet olunmuş: Ca İbrahim bi Ümmü İsmail ve ibniha İsmail ve hiye turdi'uhu hatta vada'aha indel beyt inde davhatin fevka zemzeme fi a'lel mescid. İsmail Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam'ın annesi Hacer annemizi alıp getiriyor. Mescidin, Kabe'nin yüksek bir yere koyuyor. Yanlarına biraz hurma, biraz da bir kıprada suyla beraber bırakıyor. Oraya bırakıyor, gidiyor. Oraya bıraktıktan dönerken Hazreti Hacer annemiz sesleniyor. Ey İbrahim, bizim buraya niye bıraktın? Niye bırakıp gidiyorsun? Dediği zaman birkaç sefer söylese de İbrahim Aleyhisselam arkasına bakıp dönüp bakmıyor. Ne zaman ki bunu sana Allah mı emretti dediği zaman, o zaman İbrahim Aleyhisselam diyor ki kâle na'am. Evet. Yani bunu Allahu Teala emretti. Kâlet izen la yudayyuna. Öyleyse Allahu Teala bizi burada zayi etmez yani. Çünkü o bizim vekilimiz. O bizi koruyup gözetendir. ثُمَّ رَجَعَتْ فَانْطَلَقَ إِبْرَاهِيمْ حَتَّى إِذَا كَانَ عِنْدَ الثَّنِيَّةِ حَيْثُ لَا يَرَوْنَهُ اسْتَقْبَلَ بِوَجْهِهِ الْبَيْتِ ثُمَّ دَعَا بِهَؤُلَاءِ الدَّعَوَاتِ. Sonra İbrahim Aleyhisselam onları görmeyeceği bir yere kadar gitti, yüksek bir yere çıktı ve şu duayı etti Allahu Teala'ya. İbrahim Suresi ayet 37'de. Estaizu billah. Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zi zer'in inde beytikel muharram. Rabbena liyuqimus salate fec'al ef'ideten minen nas tehvi ileyhim verzukuhum mine's semerati leallehum yeşkurun. Sadakallahu azim. Rabbimiz, ben çocuklarımdan bazısını senin kutsal evinin, Kabe'nin yanında ekim bitmez bir vadiye yerleştirdim. Gayri zi zer'in inde beytikel muharram. Rabbimiz namazı dosdoğru kılmaları için böyle yaptı. Allah'ım inşallah evlatlarımıza da ümmet Muhammed'in evlatlarına namazı dosdoğru kılan çocuklar nasip etsin inşallah. Sen de insanlardan biz kısmının gönüllerini onlara meylet. Tehvi ilen, tehvi ilen nas, tehvi ileyhim ya.
Onları ürünlerden rızıklandır, umulur ki şükrederler. Allahu Teala diyor ne yaptı? Böyle dua etti. Ve cealet Ümmü İsmail turdi'u İsmail ve teşrabu min zâlikel mâ. İsmail, Hazreti Hacer annemiz İsmail Aleyhisselam'ı o ve İbrahim Aleyhisselam'ı bıraktığı sudan emziriyor, içiriyor ve hurmadan da yediriyor. Hikmet ilahi, su da bitiyor. Çocuk bir sefer perişan olmaya başlıyor. Su yok ki içsin çocuk o sıcakta. Bir de şimdikini düşünmeyin. Orada ne ağaç var ne bir şey var. Dağlık bir yer yani. İş böyle olunca Hazreti Hacer annemiz kalkıyor, dağa gidiyor. Bir sefer gidiyor geliyor, acaba kimse var mı, bir şey bulabilir miyim diye. Bazı yerde biraz koşuyor, ineceği yerde, bazı yerde biraz yürüyor. Bir sefer böyle gidip gidip geliyor yani. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki فَقَالَ ذَٰلِكَ سَبْعَ مَرَّاتٍ. Bu gidiş gelişi 7 sefer oluyor. 7 sefer oluyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki فَذَٰلِكَ سَعْيُ النَّاسِ بَيْنَهُمْ. İşte diyor bu Safa Merve arasında insanların yürüdüğü o gidiş geliş ya. O çileyi, o sıkıntıyı görmeler ya. Elhamdülillah biz gölgelik, sepserin yerde gidip geliyor ya. Allah'ım inşallah tekrar tekrar hacca, umreye gitmeye nasip eyleye. İşte diyor Hazreti Hacer annemizin gitmesi, 4 sefer gelmesi, 3 seferde Safa'dan başlayıp 4 sefer gitmesi, 3 seferde tekrar Merve'den Safa'ya gelmesi nedir diyor Peygamber Efendimiz, insanların o sa'i. فَلَمَّا أَشْرَفَتْ عَلَى الْمَرْوَةِ سَمِعَتْ صَوْتًا. Tabi Hacer annemiz böyle git gel git gel git gel ne oluyor? Bir ses duyuyor yani. Bir ses duyduğu zaman ثُمَّ تَسَمَّعَتْ فَسَمِعَتْ فَقَالَتْ قَدْ أَسْمَعَتَ اِنْ كَانَ عِنْدَكَ غَوَاسٌ. Bir ses duyduğu zaman diyor ki eğer Hacer annemiz diyor ki eğer yanında bir şey varsa bize yardım et. Yani çocuğum ölecek, su gidecek. Bir de hikmet ile bakıyor bir sonraki rivayette Cebrail aleyhisselam kanadıyla ne yapıyor? Zemzem suyunu açıyor. Bir rivayete göre topuyla, bir rivayete göre kanadıyla zemzem suyunu oradan çıkarıyor. Zemzem suyunu çıkardığı zaman Hazreti Hacer annemiz فَجَعَلَتْ تُحَوِّضُهُ وَتَقُولُ بِيَدِهَا كَذَا وَجَعَلَتْ تَغْرُفُ الْمَاءَ فِي سِقَائِهَا وَهُوَ يَفُورُ بَعْدَ مَا تَغْرِفُ. Hazreti Hacer annemiz su bir yere taşmasın diye etrafını böyle gölet ediyor ki, etrafını çeviriyor ki su akıp gitmesin. Çünkü çocuğu susuz, her annenin yapacağı gibi su biter de tekrar susuz kalır diye. Veyahut da avuçlayıp avuçlayıp alıyor ki su şey olmasın diye. O zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Rahimallah Ümmü İsmail lev terekat zemzem ev kâle لَوْ لَمْ تَعْرِفْ مِنَ الْمَاءِ لَكَانَتْ زَمْزَمُ عَيْنًا مَعِينًا. Allah diye İsmail'in annesine merhamet etsin. Allah ona acısın. Eğer zemzemi öylece bıraksaydı, yani suyu avuçlamasaydı kanayan bir pınar olurdu şimdi diyor zemzem. Yani şimdi Mekke'nin ortasından, Kabe'nin yanından şimdi kocaman bir pınar geliyordu. Hikmet ilahi, o kadar insanlar içiyor, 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 içiyor da bir türlü Allahu Teala bitirmiyor yani. Bu kadar bereketli bir su. Sonra La tekhafu daya fe inne hahuna beyten lillahi yebniha hazal gulam ve abuhu. Burada olduğumuz yerde korkmayın diyor Cibril Aleyhisselam. Burada korkmayın çünkü bu çocukla babası buraya gelecekler tekrar. Bu evi diyor ne yapacak? Allah'ın evini yapacaklar yani. Ve inna Allah la yudayyi'u ehlehu ve kânel beytu murtefi'an minel ard. فكان ذلك حتى مرت بهم رفقة من جرهم أو أهل بيت من جرهم مقبلين من طريق كذا. Allahu Teala onları zayi etmedi. Onlar öyle orada yaşarlarken Cürhüm kabilesinden birileri geldi. Aşağı tarafa bir yere yerleştiler. Baktılar ki bir havada bir kuş dolanıp duruyor. Cürhüm kabilesi dedi ki ya bu kuş su olmasa orada dolanıp durmaz ya. Bir iki kişiyi gönderdiler ki hakikaten su var. Dediler ki biz de bu sudan kullanabilir miyiz? Biz sana yemeğimizi veririz, senin sudan kullanırız derken Allahu Teala o kabileyi İsmail Aleyhisselam'la Hacer annemize bakmak niyetiyle gönderdi. O zaman İsmail ne diyor? Naam, oturabilirsiniz, yanımızda kalabilirsiniz fakat velakin la hakka lekum fil ma, lakin suyun sahibi bizik diyor. Burada kalabilirsiniz, içebilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz ama suyun sahibi bizik. قال النبي صلى الله عليه وسلم فألفى ذلك أم إسماعيل وهي تحب الأنس فنزلوا فأرسلوا إلى أهليهم فنزلوا معهم. Allahu Teala İsmail Aleyhisselam'ı onlara sevdirdi. Ümmü İsmail de onlara sevdirdi. Onlar ünsiyeti seven birileriydi. Derken İsmail Aleyhisselam onlarla karıştı. İsmail Aleyhisselam büyüdü. Ava gidip geliyordu. Artık av avlanıyordu. İsmail Aleyhisselam onlardan Arap oldukları için Cürhum kabilesi İsmail Aleyhisselam onlardan Arapçayı da öğrendi. Sonra İsmail Aleyhisselam onların bir kızıyla evlendirdiler. İsmail Aleyhisselam'ı kızlarından birinden evlendirdiler. Sonra İsmail Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam tekrar bir gün çıkıp ziyarete geliyor arkadaşlar.
Diyor ki خرج ينبغي لنا وفي رواية يصيد لنا ثم سأل وتعلم العربية منهم وأعجبهم يشم فلما أدرك زوجوه امرأة وماتت إسماعيل. İsmail Aleyhisselam'ın annesi Hacer annemiz vefat ediyor. Feca İbrahim Aleyhisselam ba'de ma tezevve İsmail. İsmail Aleyhisselam evlendikten sonra İbrahim Aleyhisselam kontrole geliyor. Ne durumdalar, nasıllar diye. İbrahim Aleyhisselam geliyor. İsmail Aleyhisselam'ın evini soruyor. Fesalet imrate anhu. İsmail nerede diye soruyor. Fekalet İsmail Aleyhisselam'ın hanımı diyor ki haraca yebtagi lena ve fi rivayetin yasidu lena. Evden çıktı. Yani bize yemek temin etmek için, av avlamak için çıktı. Thumma sa'alaha an ayşihim ve heyetihim. Sonra durumlarını sordu. Yaşantınız nasıl kızım, ne durumdasınız, ne haldesiniz dediği zaman nahnu bi şerrin, nahnu fi diqin ve şiddetin ve şikayet ileyhi. Biz çok kötü durumdayız, çok zor durumdayız diye sadece şikayetsizlendi İbrahim Aleyhisselam'a. İsmail Aleyhisselam durumu ile ilgili. فَاِذَا جَاءَ زَوْجُكَ أَقْرِي عَلَيْهِ السَّلَامَ وَقُولِي لَهُ يُغَيِّرْ عَتَبَةَ بَابِهِ derken İsmail Aleyhisselam diyor ki kızım kocan geldiği zaman kocana benden selam söyle. Kocana benden selam söyle ve ona de ki bir ihtiyar geldi, bizi sordu ve sana selam söyledi. Bana dedi ki kapının eşiğini değiştirsin diye sana selam söyledi diyor. O da İsmail Aleyhisselam tabi peygamber olduğu için diyor ki o gelen babamdı. Babam da seni değiştirmemi istiyor. Yani seni boşamamı istiyor diyor. Evine gönderiyor. Sonra İsmail Aleyhisselam başka biriyle evleniyor. Tekrar İbrahim Aleyhisselam kontrola geldiği zaman kapıyı çalıyor. Kızım kocan nerede? Diyor ki kocam av avlamaya gitti. Ne durumdasınız? O da diyor ki elhamdülillah nahnu bi hayrin ve sa'atin ve esnet alallahi teala. Allah'a hamd etti. Çok şükür etti. Elhamdülillah çok iyi durumdayız. Ma ta'amukum, yemeğiniz neydi? De galet el-lahmu, et. Fema şerabukum galet el-ma. İçeceğiniz neyi? Et ve su dedi. Yani zemzem suyu. Allahümme barik lehum fil lahmi vel ma'i. Sonra İbrahim Aleyhisselam Ya Rabbi bunlara eti de suyu da mübarek eyle diyor. Demek ki hikmet ilahiye herhalde İbrahim Aleyhisselam'ın duasının bereketinden o zemzem ne yapıyor muhterem kardeşlerim, bitmiyor. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve lem yekun lehum yevme izin habbun ve lev kâne lehum da'â'u lehum fihi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gün diyor İsmail Aleyhisselam'a, yani İbrahim Aleyhisselam etleri için, suları için dua etmişti. Eğer hububatlardan bir şey de olsaydı onlar için de dua ederdi ama o zaman da diyor hububat bir şey yoktu diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
O zaman diyor ki İbrahim Aleyhisselam diyor ki kızım, oğlum, kızım akşam kocan gelirse kocana benden selam söyle, kapının eşiğine sahip çıksın diyor. Bir sefer ta ki İsmail Aleyhisselam geliyor, diyor ki kimse geldi mi bugün? Evet, birileri geldi. Ta'amuna lahmu şarabuna lahm. Bizim durumumuzu sordu. Ben de Allah'a hamdolsun çok çok iyi durum diye. Yediğimiz et, yemediği, içtiğimiz su dedim diyor. O zaman diyor bize dua etti. Dua etti. Ne yaptı kızım? Mübarek olsun, içeceğiniz de yiyeceğiniz de size mübarek olsun diye ne yaptı diyor? Dua etti. Ve sana selam söyledi, kapının eşiğine sahip çıksın dedi diyor. Sonra İsmail Aleyhisselam'la İbrahim Aleyhisselam tekrar birleşiyorlar. Tekrar bir araya gelip Allahu Teala'nın evini yapıyorlar. İşte o İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı düzen üzerine şimdiki yapılmış olan Allahu Teala'nın evleri. Allah'ım da inşallah yaptıktan sonra İsmail Aleyhisselam'la Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim diye dua ediyor. Ya Rabbi, bu yapmış olduğumuz ameli sen bizden kabul eyle diye İsmail İbrahim Aleyhisselam ikisi birden dua ediyor. Allah'ım inşallah Allahu Teala'nın evine tekrar tekrar gidip orada tövbe ve istiğfar etmeyi, orada tavaf etmeyi, Safa Merve arasında koşmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Allahu Teala bu kıssalardan da ibret almayı cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.